Mobile videosuna da hoş geldiniz ve mod gitmiş arkadaşlar ya. Ben de uçak yakın geçiyor diye Pochinki atladım. Gelen yok. Aa, var lan. Oo. Burada. Lan kaçma. Şimdi bok yedim. Neredesin lan? Kafasız. Pompalı atacak bize. Şuraya indi biri. Oynayalım. Mod gitmiş dediğim gibi bir tane mod geliyor. İsmini bilmiyorum. <clears throat> 2. İçeride mi? Mermi atın oğlum ben. Arkadaşlar cana bakın, mermi atamadılar. Mermisini alalım. Oo. Şş, pompalıyla. Aha. Bari oğlum. Gel gel. Kaç attım lan? Oh oh, loot'a bak loot'a. 3 seviye kask mı? UMP nerede? 4'ü at. Heh. Tamam. Araçla çıkalım. <clears throat> Alanı şuralara bitirecek. Gelen yok başka. Oh arkadaşlar. O rezon. İşte bir maç at. Oo, gördüm. Bak mermi yemeyeceğim. Yiyeceğim. Yok lan, yemeyeceğim. Aa, zıplayamadım. Aa, yedim. Tı. Orada zıplayamadım. Zıplamaya bastım da. Yoksa zıplayarak vuracaktım.
Şöyle direkt. Nereye gidelim? Gatka mı gidelim? Nereye gidelim ya? Şuradan biraz mermi alalım. Mermimiz var lan. Skull yapalım. Adam. Lan durun, öldürmeyin. Bekle bekle. Sasuke. Sasuke'yi vurdum. Sasuke lan. Sen susturucu niye buna takmadın ya? Hah. Oha lan, nasıl uçtuk oradan? Araç ne alaka burada? Burada araç olmuyordu lan. Ev dolu değil, ayak sesi almadım. Nerede enerji yok. Ah, hayır. Mamut da yok. School'da az bekleyek. Dur oğlum dur. Geçenleri darlarız. Olursa tabi. Aa, kapı açık var lan burada biri. Oho, biri lootlamış. Evet şimdi. Görmedim lan, laskete sıktım. La göstersene artık. Bak oynamak istemiyorum. Bu mu lootladı ki?
Ya gidek ya. Bunu bas. İşte drop yok mu ya? Buralar hep boş oluyor zaten. Oğlum ben niye buraya girdim? Nereye gideyim? Gideyim. Gidelim. Rozhok yapalım mı? Aa, drop. Nereye atacağım? Lan at artık, at at. Attı mı lan? Atmamış. Al işte. Aa, görmedim. Alta bakıyordum. O buz diyarı. Atsana me araç. Çık. Buggy'yi çıkarken gördüm. Şuradan çıkmadı ya. Drop'u attı mı bu? Ama buggy ile gidelim. Toros ne işe yarar? Oh, sağ olasın getirdin. Nerede? Oğlum nereye attın sen şu drop'u? Jet ski ne alaka? Attı mı lan bu drop'u ya? Al işte. O AKM. Of, atmamış. Nereye attıysa Allah bilir. Adam da yok ki hiçbir yerde. Eskiden kaldırma da dolu oluyordu. Mamutlar buraya geliyordu. 2-3 mamut. Arkadan darlıyordum.
Pochinki'de var mıdır? Alanın ortasındayım. Kimse de yok ya. Çarpıldı. Abi drop at artık. Oğlum ne oluyor? At drop'u. Attı. Yürü. Koş. Ay AVM verirse mis gibi maç olur. Kastı. Birileri var. Oha! Ne oluyor? Ha Toros. Drop nerede? M4 indirimli mi lan bu markette? 13 liramız var. Ölsene. Oğlum bak sana bir tane patlatacağım. Bu ne lan? Aa, indirimli değil. Ama eskiden bu marketlerde indirimliydi. Yürü git oradaki paraya bak. İnşallah 3 lirası 4 lirası vardır. Oha osurduk oraya. Araç. Aha ne oluyor lan? Aa! Oha! Kaça sekti lan ona? İnternet bozukluğu yaşadım. 40 52 FPS. 52-60 arası bu. Oha. 100 FPS'e çıktı. O koş. Bak gidelim. Çarpar mı? Çarpar mı? Çarpmaz.
Oğlum kalırsa. 6x alır mıyız? UMP'ye değişeceğim ya. Uzi hassasiyet ne oldu öyle? 6'yı alamıyoruz. Ama lazer de oynayamam ki. 4. Tamam. Birazcık mermi alayım. Yüzümü verme bize dayanmaz ki. Abi 4x oynayamıyorum ya. Çok sekiyor. Yatarak oynayacağız artık 4x'i. Çünkü yatmadan... Ay biz drop'a gidiyorduk en son, ne oldu? Drop işi kaynadı. Allah bilir nereye düştü. Evet, bu drop'a gidelim. Attın mı? Attı. Yakın ha. Aa, değiyor lan. Bakın. Orayı yakınlaştırırsınız. Orası değiyor. Orada şey çıktı, gördünüz mü? İçten nasıl bir duygu? İçten buggy daha iyi oluyor. Hayır, hayır. Aa, drop burada işte. Oo, ben siz mi geldin kardeş? Ne? Ne oldu lan? Şu parmaklık gitti. Bir hassasiyet bakalım. Abi ne oldu orada? Bir buton özelleşti. Elim şu şeye çarptı. Nerede lan o şimdi? Şunu şöyle alalım. Aa. Kaldır. Dükkan burada, M4 şeyi burada. Şunu şöyle çek.
Açı şöyle koy. Taşı böyle. İptali şöyle al. Bunu biraz büyüt. Bunu da biraz büyüt. Bunu da biraz. Bunu da biraz. Bu çok büyük oldu. Heh. Şimdi şu mermi değiştirmeyi al. Bu elmasını al. Şunu şöyle, şunu şöyle. Tamam. Hadi bir maç daha. Ah, parmaklarım. Şeye bastım. Onun adı neydi ya? Of, onun adı bir şeydi. Ona bastım. Dönemedim adama. Kaçamadım ya. Al işte 12 saniye 2 saat. Gel lan seni vuracağım ben. O amiresi var. Gelsin bakalım. Nereye atlayalım? Pochinki'ye. Pochinki'ye gidelim gene. Çok gelen olmayacağına %100 eminim. Pochinki'ye gelin lan, Pochinki'ye. Pochinki'ye gelin. Kimse gelmeyecek ki. Uykum geldi ya. Saat kaç oğlum? 14:23. Bana ne? <laughs> Bakın arkadaşlar şu şeye bastım. Şu şeye bastım. Adama dönemedim ya. Bir de hangar oynayıp kapatırız videoyu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar. Biz geçenki maç nereye atladık? Aa geliyor. Ya çok uzağa indim adamdan. No, no. Alan yüklenmedi. Hangi evde lan? Ha. Çık.
Mermi atın lan mermi. Aha. Al al oyna. Adam var. Ses aldım oğlum. Bana ne? Yürü. Nerede? Kaptin. Hayır. Hayır be! Çıldıracağım. Çıldıracağım. Öl lan hadi. Adam 150'ye çekmiş. Kaç oldu? Aa. Hangar yapalım. UMP. Pompalı atacaktım, tam açıma gelmedi. Daha sonra geldi. Hangar yapalım. M4'ün şu ayarlarını düzelteceğim. Bakın bug oldu gene. Ha. Dipçik kalsın. Ağız da kalsın. Şarjör. Tamam ya. Şundan bu yapalım ya. Dipçik. Tamam. Hadi başlayalım. Oo, 77 seviye. Ben 56'yım. Aa lan ben bunu kuşanmamışım. Tabancam şeyde. Normal vs atar gibi oynayayım mı? Oha. Abi bir bana salın adam. Bunlar kafayı yemişler. Aha abime gel. Hayır eğildi. Yapma, kaydı orada. Ya kaydı orada arkadaşlar. Abime yiyecekti benden. Beni gördü mü ki? Bir kilimiz bile yok.
Şunu at. Heh. Oğlum. Aa, kulaklık çıktı. 7-2 yeniyoruz. Abi kaymasız oynayamıyor musunuz ya? Hassasiyetlerim çok kötü. Ayarlayıp geliyorum. Heh. Canım bir. Hayır! HS'lik attım. Hassasiyetlerim çok kötü. Ben bunu ayarlayacağım. Totem gözüküyor. Aa. Gelme. Bak buradan da geliyorlar. Aynen. O. Uy. Zaniş. Aa, çıktı. P90 oynamayacağım. Orada gördüm. Oha lan! Adam kaç kere sıktı oraya? Adam böyle. Killerimi çalıp duruyorlar. Ölsene, ölsene ya! Ya sen nereden gelip duruyorsun senin? P90 hassasiyetlerim çok iyidir. Şimdi izleyin. Nasıl? Ay M4. Oo. Bak öyle gelmeyecektin ya. Ölsene. Son adam. Senin kafanı ben. Abi hep killerimi çaldılar. Hep killerimi çaldılar ki. Adam 0 kişi vurmuş.
Arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de beğenin ya. Bir de beğenin, abone olun, like atın. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni bir videoda görüşmek üzere işte. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.